Ben Fikri Tan, Viyana'dan geliyorum. Novus Klinik'le irtibata geçtik. Tabii ki başka yerlerden teklif aldık yani, bunu da söylemek zorundayım. <laughs> Tekliflerin önemi bizim için yani parasalın ucuzluğu veya pahalılığı değil, bizim için yapılan işlerin sağlamlığı ve ileriye dönük yatırımı çok önemli. Dişlerimizde bundan 2-3 yıl önce köprüler falan vardı arka taraflarda. Bu köprüler zamanla kanal tedavisi yüzünden çıkarmak zorunda kaldılar. Karar verdik, geldik buraya. 3 ay önce implantlarımızı yaptılar. İmplantlar yapılırken çok kolay geçti. Kimse korkmasın yani implant yapılacak, yok dişimiz ağrıyacak, yok falan filan. Korkmayın, gelin. Ben hiç hissetmedim.
İmplantlar yapıldıktan sonra Fikri Bey'in bize geldiğinde ilk istediği şey dişlerinin daha görünür olmasıydı. Çiğneme yaparken, konuşurken çiğneme kaslarında ağrıları oluyordu. Çünkü dikey boyutumuz çok düşüktü. O yüzden hastamızın estetik isteklerini de göz önünde bulundurarak dişlerin boyutunu büyüttük. Hastamıza zirkonyum kaplama tedavisi yaptık.
Avusturya'dan gelen hastamız Fikri Bey daha önce arka bölgedeki dişlerini kaybetmişti ve bu nedenle ön bölgedeki dişleri de ciddi hasara ve aşınmaya uğramıştı. Biz arka kısımda implantlarımızı yapıp daha sonra tüm dişlerini zirkonyum kaplamalarla tamamlamak suretiyle hastamızı güzel bir gülümsemeye, taze bir gülümsemeye kavuşturduk.
Novusklinik bence ben Avrupa'da yaşadığım için böyle bir kliniği dışarıda görmedim. Bu kadar uzmanlık alanında ilerlemiş bir klinik görmedim diye biliyorum. Çünkü hani devamlı diş taktırmıyorum ama arkadaşlarımız anlatanlar, dişlerini yaptıranlar hala Türkiye'de bazılarının memnun olmadığını hissettim. Ben de tabii ki aynaya baktığım zaman artık yani gülümseyi özlemiş gibi bir halim var. <laughs> Devamlı gülmeye çalışıyorum. Tabii ki bu da dişlerimizin yani dışarıya yansıması oluyor. Dikkat çekiliyor tabii ki.